Rapunzel. Masal bu ya, en güzel diyarlarda yaşayan harika bir aile varmış. Bir kız çocukları olmasının hayaliyle yaşar, her gün bunun için tatlı düşler kurarlarmış. Günün birinde kadın hamile olduğunu anlamış ve çok mutlu olmuşlar. Hamileliğinin de etkisiyle kadın yan bahçedeki ağaçtan bir meyve yemek istemiş. Ama o ev cadının evi, ağaç da cadının ağacıymış. Kocası kadının bu isteğini yerine getirmek istemiş ve gizlice bahçeye girerek ağaçtan bir elma koparmış. Hmm, hem de sulu, harika iki elma. Ertesi gün tekrar elma koparmaya gittiğinde karşısında birden cadıyı görüvermiş. Çok korkmuş ve tam kaçmaya çalışırken cadı seslenmiş. Sen neden burada benim ağacımdan meyve kopartıyorsun? Üstelik benden izin bile almadan. Adam titreyerek cevap vermiş. Siz, siz, siz kötü bir cadısınız. Ben sizden izin istemeye çok korktum. Cadı bu cevap üzerine oldukça sinirlenmiş. Öyleyse seni cezalandıracağım. Benden elma çalmanın bir cezası var. Çocuğu doğar doğmaz bana vereceksin demiş. Adam korkuyla kabul ederek hızla uzaklaşmış. Her gün elmalardan karısına götürmeye de devam etmiş. Çünkü bu anlaşmaya göre karısı elmalardan dilediği kadar yiyebilecekmiş. Gel zaman git zaman kadın doğum yapmış ve cadı gelip bebeği almış. Annesi gözyaşlarına boğulmuş. Aradan yıllar geçmiş. Rapunzel isimli bu bebek büyüyüp on altı yaşına geldiğinde çok güzel bir kız olmuş. Cadı onu yüksek bir kulede hapsetmiş. Hiç kimsenin onu bulmasını istemiyormuş. Burada yaşadığı süre boyunca Rapunzel hiç saçlarını kesmemiş. Böylece upuzun altın sarısı saçları olmuş. Bir gün camın önünde şarkı söylerken ormanda avlanan prens, "Aman tanrım, bu sesin sahibini görmeliyim" diyerek sese doğru gitmiş. Bir de bakmış ki kız yüksek bir kulede yaşıyor. Onu tam olarak görememiş. Merakla bakarken annesinin geldiğini ve ona seslendiğini fark etmiş. Rapunzel, Rapunzel, uzat o altın sarısı saçlarını. Rapunzel upuzun saçlarını camdan aşağı uzatmış ve annesi saçlarına tutunarak yukarı tırmanmış.
Bunu gören prens sevinmiş ve ertesi akşam Rapunzel'in kulesine geri gelmiş ve sesini değiştirerek "Rapunzel, Rapunzel, uzat o altın saçlarını" demiş. Rapunzel de saçlarını uzatmış ve prens kızın saçlarına tutunarak yukarı tırmanmış. Rapunzel karşısında prensi görünce çok korkmuş. İlk defa annesinden başka bir insan görüyormuş. Prens ona "Ne kadar güzel sesin var" demiş. Rapunzel ürkek ve çekin, çekingen bir halde "Teşekkür ederim" demiş. "Hayır" demiş prens, "lütfen korkma benden." O gün prens ilk görüşte Rapunzel'e aşık olmuş ve Rapunzel de prensten hoşlanmış. Böylece prens ve Rapunzel sürekli görüşür olmuşlar. Bir gün annesi ormandan dönerken prensin geldiğini ve Rapunzel'in yanına tırmandığını görmüş. Bunu görür görmez çok sinirlenmiş ve prensin gitmesini bekleyerek ardından hızlıca Rapunzel'in yanına gitmiş. "Benden gizleyerek nasıl birisini alırsın buraya?" diye kızarak eline makas almış ve Rapunzel'in o uzun altın sarı saçlarını kesmiş. Ardından da o kuleden çok uzak bir çöle göndermiş. Sonrasında prensi cezalandırmaya gelmiş sıra. Kuleye giderek prensi beklemeye koyulmuş. Prens geldiğinde "Rapunzel, Rapunzel, uzat o altın sarısı saçlarını" demiş. Annesi Rapunzel'den kestiği saçları aşağı doğru uzatmış ve prens tırmanmış. Yukarı geldiğinde bir bakmış ki karşısında cadı. Korkarak geri dönmek isterken cadı onu aşağı itmiş. Prens çalıların üstüne düşmüş ve kör olmuş. O günden sonra her yerde Rapunzel'i aramış. Ormanda bulduğu meyvelerle karnını doyurmuş. Sevgisinin büyüklüğüyle umut etmekten hiç vazgeçmemiş. Bir gün Rapunzel'e kavuşacağını biliyormuş. Üzerinden aylar geçmiş ve sonunda çöle gelmiş. Çölde yürürken o güzel sesi duymuş ve "İşte bu Rapunzel, onu bulacağımı biliyordum" diyerek sese doğru gitmiş. Rapunzel prensi görünce ona doğru koşmuş ve ona sarılmış. Mutluluktan ağlamış. Gözyaşları prensin gözüne damlamış ve prensin gözleri yavaş yavaş görmeye başlamış. Bu bir mucizeymiş. Böylece sevgiyle her şeyin çözülebileceğini görmüşler. Sımsıkı sarılmış ona prens. Birlikte prensin sarayına gitmişler ve harika bir düğünle evlenmişler. Halk da onları çok sevmiş. Yıllar boyu huzur ve mutlulukla yaşamışlar ve bu masal da böylece sona ermiş.